İklimin niçin değiştiğini anladık. 3 faktörümüz var. İç mekanizmalar, dışsal faktörler ve geri besleme mekanizması. Peki iklim değişikliğinin, küresel iklim değişikliğinin gözlendiği noktada biz hangi parametrelere, hangi göstermelere daha çok bakıyoruz? En bildiğimiz parametre sıcaklık değişikliği. 1850 sanayi devrimini başlangıç noktası olarak kabul edersek 1850'den bugüne kadar artan sıcaklık değeri ortalama 1,1 Celsius derece. Yani bu miktar bize şunu söylüyor. Sanayi devriminden bu yana sıcaklık 1,1 oranında arttı. Peki sıcaklık, ortalama sıcaklık artışı bu. Bu sıcaklık artışı dünyanın her yerinde aynı ölçüde mi hissediliyor? Şu da bilinen bir gerçek. Her yerde 1,1 derece olarak artmıyor. Maalesef nüfusun %40'ı ile %20'si ile %40'ı arasındaki bir bölgedeki sıcaklık artışı 1,5 derece civarında. Yani bazı bölgeler iklim değişikliğinden çok daha fazla etkilenmiş oluyorlar. Peki başka bir parametremiz ne burada iklim değişikliği ile ilgili olarak? Okyanusların asitlenmesi. Burada şu soru akla gelebilir. Yani iklim değişikliğinden bahsediyoruz. Yutak alanlar olarak okyanuslar önemli ama okyanus asitlenmesiyle iklim değişikliğinin ne ilgisi var denebilir. Burada hemen şu antiparantez bilgileri girmek istiyorum. Okyanuslar dediğim gibi karbon açısından önemli bir yutak alanları. Fakat karbondioksit gazı asidik bir gazdır. Atmosferde miktarı artan karbondioksit emisyonlarının yükselen konsantrasyonun yutak alanlar tarafından yutulduğunu biliyoruz. Ormanlar, meralar, tarım arazileri ve okyanuslar. Okyanuslarda yutulan karbondioksit gazı bir solüsyon olarak okyanus suyuna karıştığı zaman okyanustaki kalsiyum karbonat dengesini ve diğer okyanustaki var olan karbon döngüsünü değiştirebilmekte. Tam da bu noktada okyanusların pH seviyesi düşmekte ve asidik bir hale gelmekte. Peki bunun ilave yaratacağı sorun ne olabilir diye baktığımızda şu oluyor. Eğer biz okyanuslardaki asit dengesini koruyamaz isek, pH seviyesi daha da aşağıya düşer ise, yani okyanus asitlenirse şöyle bir sonuçla karşılaşıyoruz. Normalde yutak alan olan okyanuslar bir anda karbondioksit kaynağı haline gelebiliyorlar. Çözülmüş olan inorganik karbon ve kısmi organik karbonlar okyanustaki Atmosferden karbondioksit çekmek yerine atmosfere karbondioksit emisyonu verebiliyorlar. Bu uzun vadede küresel iklim değişikliğiyle karşılaşabileceğimiz en önemli ikinci faktör olarak karşımıza çıkmakta. Okyanus asitlenmesini sadece ben karbondioksit perspektifini anlattım size. Oysa biz deniz ekosistemleri ve okyanus ekosistemleriyle baktığımız zaman burada neyle karşılaşabiliriz başka? Deniz ekosistemi bozulduğu zaman denizdeki bütün canlıların dengesi bozulabiliyor ve bozulan denge gerek ekonomik bir faaliyet olan balıkçılık faaliyeti, gerekse etkileşim altındaki okyanus ekosisteminin bozulmasına ve okyanus akıntısının değişmesine neden olabilmekte. Tüm bunlarla karşılaştığımız zaman şunu söyleyebiliyoruz. Küresel iklim değişikliği sadece iklim sistemi üzerinde bir negatif etki yaratmıyor. Aynı zamanda okyanuslar üzerine, denizler üzerine, kıyılar üzerinde ve bunların oluşturduğu tüm ekonomik faaliyetler üzerine oldukça olumsuz etki yaratabilmekte. Küresel iklim değişikliğinin başka bir parametresi ise buzullar, kar örtüsü ve kar tabakası. Şimdi en bilindik buz örtüleri Grönland ve Antarktika'daki buz tabakaları. Bunların erimeye başladığını ve bu erimenin de albedoyu düşürdüğünü ve ilave oranda enerji açığa çıkmasına neden olduğunu ve bunun da sıcaklığı artırdığını söylemiştim. Şimdi Grönland ve Antarktika'daki buz tabakalarının erimesiyle birlikte buzulların küçülmesi hem albedoyu düşürüyor hem de deniz seviyesinin artmasına neden oluyor. Artan bu deniz seviyesinin sonuçları ne olabilir? Bir, denizdeki denizin kendi yapısını değiştirmekte. Yani denize daha fazla bir tatlı su kaynağı verilmekte. Bu hem pH seviyesinde değişiklik, hem tuzluluktaki değişiklik, hem de sıcaklıktaki değişikliğe neden olmakta. Burada ilave olarak şu bilgiyi vermek istiyorum. Küresel ölçekteki deniz ve okyanus seviyesindeki artış sadece buzul ve kar örtüsündeki erimeden kaynaklanmıyor. Aynı zamanda artan sıcaklık denizler tarafından tutulduğunu da biliyoruz. Tutulan enerjinin bir genişlemeye maruz kalmasıyla, yani suyun genişlemesiyle birlikte ilave bir su seviyesinde artış, yani hacminde artış olduğuna hep beraber şahit oluyoruz. Bu ölçekte baktığımız zaman ölçülen göstergeler bazında söyleyebilirim. Son yüzyılda küresel ölçekte deniz seviyesi 19 santimetre artmış durumda. Belki 19 santimetre küresel iklim değişikliği konusu kapsamında bizlere çok küçük bir ölçek gelebilir. Fakat bunu şöyle tarif etmek istiyorum size.
Dünyadaki tüm okyanus ve denizleri düşünün ve bunların kapladığı alanı düşünün ve orada açığa çıkan hacmi düşünün. Ve bunun yaratacağı gerek kıyı ekosistemlerinde ve gerekse okyanus ekosistemlerindeki ilave enerjiyi veyahut da ilave değişikliği, ki okyanus asitlenmesi de bunlardan bir tanesi, düşündüğümüz zaman muazzam bir etki olduğu ortaya çıkıyor. Ve maalesef şunu da belirtmek istiyorum ki son yüzyıldaki 19 santimetre artış, yani deniz seviyesindeki 19 santimetre artış ölçülen ve daha önceki yıllardaki verilerin rekonstrüksiyon edilmesiyle elde edilen bilgilere göre son 2000 yılın en yüksek artışı. Yani bu şunu gösteriyor: küresel iklim değişikliği sadece doğal faktörlerle değil, insan faaliyetleriyle ve geri besleme mekanizmalarıyla domine edilen bir kavram. Şimdi bu açıdan baktığımız zaman gerek sanayi devrimi 1850 yılından bu zamana kadar gelen tüm koşullar ve artan ısınma, artan deniz seviyesi ve buzullardaki erime miktarı maalesef küresel ölçekte artan karbondioksit ve diğer sera gazlarıyla çok doğru orantılı olarak hareket etmekte. Bu da yaşadığımız küresel iklim sisteminin doğal değil, insan faaliyetleri sonucu olduğunu ortaya koymakta. Şimdi küresel iklim değişikliği hidrolojik sistemleri de etkilemekte. Burada hidrolojik sistemleri sadece suyun okyanus ve denizlerdeki bulunumu değil, aynı zamanda karalar üzerindeki kar örtüsü ve buzlar olarak değinmek gerekiyor. Buradaki hidrolojik sistemlerdeki değişiklik şunu kastediyoruz. Tatlı su kaynaklarındaki değişiklik veya yer değiştirmesi, nitelik ve nicelik oranındaki farklılaşmalar ve değişen yağış rejimleri küresel ölçekte veya bölgesel ölçekte hidrolojik sistemleri olumsuz olarak etkilemekte. Bir diğer gösterge ise ısı dalgaları. 2000'lerin başından beri aşağı yukarı her yıl gördüğümüz ısı dalgaları maalesef hem maddi olarak hem de can kaybına neden olmakta ve küresel iklim değişikliğine bağlı can kayıpları, ısı dalgaları ve diğer faktörlere birlikte düşünüldüğü zaman maalesef her geçen yıl artmaktadır. Şimdi iklim değişikliğine bağlı afetler ve iklim değişikliğinin neden olduğu olumsuz riskleri birlikte ele alacak olursak şunu söyleyebiliriz. Bir kere yağışlar arttı ve yağışların hem şiddeti arttı hem de frekansı değişti. Yani öngörülebilir bir şekilde, önlem alınabilir bir şekilde yağış rejimiyle karşı karşıya değiliz. Bununla birlikte bu yağışların hem şiddetinin artması hem de zaman periyodunun farklılaşması bazen yağışın hiç gerçekleşmemesine, bazen de gerçekleştirdiği zaman hem çok yoğun ve şiddetli olmasına neden olabilmekte. Yani şiddet ve frekanstaki farklılaşma toplumların veya ekonomilerin buna ilişkin önlem alabilmesini zora sokmakta. Şimdi Türkiye olarak en çok karşılaştırdıklarımızı ben eklemeye çalıştım. Örneğin kuraklıkla karşı karşıyayız, selle karşı karşıyayız, orman yangınlarıyla çok yakın bir tarihte de karşı karşıya kaldık. Bu risk devam ediyor. Isı dalgaları ve siklonlar. Şimdi bu saydığım 5 parametre içerisinde Türkiye'nin en fazla kaldığı küresel iklim değişikliği kaynaklı afetlerin maalesef sayısı artmakta, şiddeti ise yükselmekte. Böyle baktığımız zaman küresel iklim değişikliği kendini daha fazla hissetmekte. Şimdi afet konusunda sınıflandırma olarak ele aldığımızda iklim değişikliği ile ilgili olarak doğrudan belirtilen veyahut da doğrudan iklim değişikliği sınıfına giren afetlerin yeni yeni literatüre girdiğini biliyoruz. Oysa hem doğal afetlerde hem de teknolojik afetler ile bunların afet alt gruplarında iklim değişikliğine neden olan unsurların yer aldığı bilinmekte. Örnek veriyorum. Afet alt gruplarında jeofiziksel, meteorolojik, hidrolojik, klimatolojik, biyolojik ve diğer afetler aslında biraz önce sizlerle paylaştığım afetlerle ilgili olan tüm unsurları içermekte. Ayrıca teknolojik afetler olarak endüstriyel kazalar, ulaştırma kazaları veya muhtelif kazalar ise dolaylı olarak doğrudan olmasa da iklim değişikliği ilintili olabilecek afetler niteliğinde. Şimdi Türkiye'nin küresel ölçekte raporladığı afetlere bakacak olursak 1903 yılından 2020 yılına kadar 370 adet büyük afet meydana gelmiş Türkiye'de. Aslında daha fazla afet meydana geldi. Fakat bu afetlerin büyük olmasının sebebi acil durum ilan edilmiş olması, ölüm sayısının yüksek olması veya kaza sayısının çok çok yüksek olması gibi faktörler var. Peki bu 370 afetin doğal afet ve teknolojik afet olarak baktığımızda büyük bir kısmının doğal afet olduğu ortaya çıkmakta. Doğal afetler ise jeofiziksel afet, yani depremler ağırlıklı olarak. 59'u hidrolojik afet, 18'i meteorolojik afet, 8'i biyolojik afet ve 5'i de klimatolojik afet olarak görünmekte. Bunların içerisinde özellikle hidrolojik afetler, meteorolojik afetler, kısmen biyolojik afetler ama ağırlıklı olarak klimatolojik afetlerin doğrudan iklim ile ilişkilendirilmesi mümkün. Şimdi bu haritaya bakacak olursak iklim sınıflandırması, iklim afet sınıflandırmasına geçmeden önce Türkiye'deki afetlerin yine bu 1903'ten bugüne kadarki afet yoğunluğu ortaya konulmakta. Afet yoğunluğunda ağırlıklı olarak baktığımızda kıyı bölgelerin karşı karşıya olduğunu söyleyebiliyoruz. Bu kıyı bölgelerindeki hem seller hem de artan hava hareketleri yağış rejimindeki farklılaşmanın etkili olduğu söylenebilir. Bir kısmı da tabii jeofiziksel olarak depremlerle ilgili ama biz iklim perspektifinden baktığımız zaman Türkiye şiddetli yağış ve bunların frekansındaki farklılaşmalardan muzdarip olduğu söylenebilir. Peki afet sayılarımızın Afet alt grubu olarak değerlendirdiğimizde tabii ki depremler bu raporlanan büyük afetler kapsamında önemli. Bununla birlikte hidrolojik afet, yani kuraklığın içine girdi. Meteorolojik afet, tabii burada da yine bir kuraklık var. Hidrolojik kuraklık, klimatolojik kuraklık ve meteorolojik kuraklık. Her birindeki afet sayılarının alt gruplarının belirli oranda raporlandığını ve yer kapladığı söylenebilir. Afet türlerine baktığımızda Türkiye'nin en fazla karşı karşıya kaldığı 3 ana afet türü var. Birincisi deprem, ikincisi kazalar, ulaşım kazaları ve üçüncüsü de sel olarak bu grafikte karşımıza çıkmakta. Özellikle sel ve heyelan, yağış rejimindeki farklılaşma ve kuraklık gibi unsurları iklim değişikliğiyle ilişkilendirebiliyoruz. 1940'lı yıllardan günümüze kadarki iklim değişikliği kaynaklı buradaki hem doğrudan hem de dolaylı afetlerde önemli ölçüde artışlar söz konusu ve bu artışlarla mücadele etmek için afet yönetim sistemlerinin kurulduğunu biliyoruz ve bu afet yönetim sistemlerinde öncelikle amaç risk azaltımı ve afet olmadan önce afet riskinin ortadan kaldırılması veya en aza indirilmesi ve afet sırasındaki önlemler ile afet sonrasındaki rehabilitasyon faaliyetleri olarak sıralamak mümkün. Türkiye'deki en göze çarpan afet unsuru ise kuraklık. Bu kuraklığa baktığımızda 2020 yılına ait üçer aylık dönemlerdeki grafikler Türkiye'deki kuraklığın giderek şiddetlendiğini göstermekte. Bu kuraklıktaki şiddetlenmenin birkaç sebebi var. Birincisi yağışlardaki düşüklük, ikincisi yağış rejimindeki olumsuz dönemdeki farklılaşma ve sel felaketinin yaşandığı yerlerde bile özellikle yüzey alanının yeterince suyla buluşmaması veya suyla etkileşime girmemesi gibi faktörler küresel iklim değişikliğiyle mücadelede kuraklık, sel gibi faktörler en önemli risk faktörleri ama sadece bununla ilgili değil, yaşanan hortumlar, siklonlar veyahut da kasırgalarında her geçen gün dünyanın farklı coğrafyalarında görüldüğünü ve görülme sıklığının arttığını söyleyebiliriz. Böylelikle iklimin niçin değiştiğini gördük. Üç ana faktör vardı. İç mekanizmalar, dışsal faktörler ve geri besleme. En bilinen iklim değişikliği ile ilgili olarak sonuçlar, özellikle sıcaklıktaki artış, yağış rejimindeki değişme ve deniz seviyesindeki yükselme ve Türkiye'nin de içinde bulunduğu pek çok ülkenin karşı karşıya kaldığı olumsuzluklar, başta kuraklık, sel ve şiddetli yağışların ise her geçen yıl daha da artmış olması iklim değişikliğiyle mücadele politikalarının uygulanmasını gerektirmektedir.